O zamanlar avro yok, mark var tabii. Neyse, bana verdiği bin markla ben gittim bir inek alıverdim. İnekler de ucuzdu tabii. Ya bu bana bin mark verdi ya. E bir araba dolusu erzakla Alaman'a gidiverdi. E ne anladım ben bu işte?
Terbiyesiz.
Daha dur dur. Bir de beni heh, buna gebe bırakıverdi. Huriye doğdu. O zamanlar bağ bozumuydu. Bu Huriye yürümeye başladıydı. Bu Zühtü yine geldi. İki sene sonra. Ee, ağlama kızım, ağlama. Bak şimdi ne yapacağız seninle? He? Bak, sütleri de bitti.
Dürüye.
Lan Zühtü, sen misin lan?
Ben geldim ya Dürüyem. Ben geldim. Önce toprağı öpeceğim. Da burayı öpmeyeyim şimdi ben. Ee, sonra senin kaymak gerdanını öpecektim.
Ağlama kızım.
Dürüyem. Bu kız hiç büyümemiş ya.
O değil lan, bu başka. Bu Huriye. Hadi Halime, gel kızım. Gel, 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 gel babam.
Halime. Gel kızım bu bana. Gel yavrum benim. Ah, ne ara oldu peki bu?
Geçen gelişinde be.
Değil mi lan?
Dedim bile ağlama kızım.
Kayınbabam nerede?
Gayfede.
Ee, o zaman sen onu uyutuver. Ben de kızıma gel sana aldığım şeyleri göstereyim kızım. Sen de git suyu ısıt hemen.
Değil mi lan?
Dedim bile. Dürüyem. Bak sana getiriverdim.
O ne lan?
Video.
Video mu? O da ne?
Ee, şey, bunu şimdi televizyona bağlıyorum buradan.
Ha?
İçine kaset edikleyip anam.
Yavaş lan.
İttiriveriyorsun içine. Film izlettiriyorum.
Ha. E sen onu gayfeye götür.
Neden lan?
E bizde televizyon yok ki, gayfede var.
Abo, siz daha televizyon alamadınız mı?
Alamadık canım. Neyle alacaktık? Ha?
He, doğru dedin. Ee, tamam, o zaman e, bu video burada durup dursun. Ben bir dahaki gelişimde televizyon getireceğim, söz.
Lan sen yine mi gidiyorsun?
He.
Deme lan.
Dedim. Kendi işimi kuracağım, dönerci açacağım. Bir dahaki sefere giderken de dönerken de sizi de götüreceğim.
Hakikat mi diyor?
He, öyle diyorum. Oradaki evlerin içinde her bir şeycikler var. İçinde çeşme var, helal var, televizyon var, video var, var da var.
Deme lan.
Dedim lan.
Ana.
Ye. Ye. Hoppa. Al şunu iyi ve burada.
Oğlum beni göstereceğim.
Buba. Buba al. Al. Al bak. Gel kızım.
Al bakayım bunu.
Gel kızım benim.
Tut bakayım. Al bakayım. Çektim gari.
Ee,
O da mı çıkacak resim?
bir mark. Geleceğim ben tamam ya, geleceğim ben. Hadi kal sağlıcakla. Hadi.
Ağlayıp durma. Ne ağlayıp durursun? Adam demedi mi? Geleceksin, televizyon getireceğim demedi mi? Tövbe tövbe. Gel gidelim biz içeri. Gel. Biz seninle bahçeye gidelim şimdi. Bak.
İyi de baba. Gitti mi gelmiyor ki. Dur kuzum, dökelim suyu.